Evet arkadaşlar, örneklerimize devam ediyoruz. İki değer arasındaki sayıların toplamını veren C plus plus kodunu yazacağız. Kullanıcıdan alalım arkadaşlar. Başlangıç değeri ve bitiş değeri olsun. O yüzden iki adet değişken oluşturuyorum. Integer baş diyelim, integer son diyelim. Bir de tabi integer şurada olmayacaktı. Bir de e, toplam diyelim. Toplama varsayılan değer olarak sıfır atayalım. Kullanıcıdan başlangıç değerini alalım arkadaşlar. E, ilk sayı diyelim şöyle. Bunu kullanıcıdan alalım baş diye. Şuna da son sayı diyelim. Bunu da aynı şekilde baş son diyelim. For'la da yapabiliriz. While ile de arkadaşlar for'la yapalım. Integer i'yi baştan başlatalım. İ küçük ve eşit olsun. Sona kadar i artı artı diyelim. Burada e, yazdırabiliriz arkadaşlar isterseniz. E, i'yi yazdıralım arkadaşlar şöyle. Bir de boşluk vereyim. En son e, toplamayı da şöyle toplam artı eşittir i diyelim. For bittikten sonra, döngü bittikten sonra bunu ekrana e, sayıların toplamı diyelim. Şurada hep alışkanlık arkadaşlar. Zaten Türkçe karakter sorunu çözmek için set locale ekledik ama alışkanlık hep. E, sayıların toplamını da şu şekilde ekrana yazdıralım arkadaşlar. Tamam. F on bir ile çalıştırıyorum. İlk sayımız bir olsun. Son sayımız on olsun. Toplayalım. bir, iki, üç, dört, ona kadar sayıların toplamı elli beşmiş arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. F on bire basıyorum. ondan yirmiye kadar topladığı zaman on ve yirmi arasındaki sayıların toplamı yüz altmış beşmiş arkadaşlar. Bu uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.